Evet arkadaşlar, Özdebir Yayınları Türkiye geneli 23 Ekim 2020'de uygulanan TYT deneme sınavının matematik çözümlerini birlikte yapalım. Birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Birinci soruda Alper ve Burcu birer tane pozitif tam sayı seçiyor. Alper A seçsin, Burcu da B seçsin ve bunların kareköklerini topluyorlar. Karekök 98 bulmuşlar toplamlarını. Karekök 98 demek 49 çarpı 2'den 7 kök 2'dir. Eğer birbirine eşit seçseler bunlar her biri 3,5 kök 2 olur. Ama Alper'in seçtiği sayı daha büyük olduğu için 4 kök 2, Burcu'nun seçtiği sayı ise 3 kök 2 olmuş olur. Eğer Alper'in seçtiği 5 kök 2 olursa o zaman Burcu'nun seçtiği 2 kök 2 olur. Alper'in seçtiği sayı 6 kök 2 olduğunda Burcu'nun seçtiği de 1 kök 2 olur. Peki bunlar pozitif tam sayıymış. Demek ki Alper 4'ü içeri alırsak 16 çarpı 2'den 32 sayısını seçmiş. 5'i içeri aldığımızda 25 çarpı 2 50 sayısını seçmiş. 6'yı içeri aldığımızda ise 36 çarpı 2'den 72 sayısını seçmiş. Bunların toplamını istiyor bizden. Toplamı 154 C seçeneğidir. İkinci soru. Burada da arkadaşlar 1, 2, 3, 5, 6, 7 sayıları verilmiş. Bunları yerleştiriyoruz bu kutulara. Burada bir bölme işlemi var. Hepsi A sayısını vermiş. Eğer buraya ben 6 yerleştirirsem 6'yı 3'e böldüğümde 2 sonucunu bulurum. Bu da çarpma işlemi 2 çarpı 1 2 sonucunu verir. Geriye 7 ve 5 kaldı. 7 5'i koyduğumuzda yine aynı sonucu verir. Demek ki mavi kutucukların içine 6 ile 5 bunların toplamını soruyor. 6 artı 5 o da eşittir 11. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Üçüncü soruda 25 bölümden oluşan 300 sayfalık bir kitabın sayfaları. Şimdi 300 sayfaysa ben 25 bölümden oluşmuş 300'ü 25'e bölüyorum. Her bölüm 12 sayfadır. Her bölüm 12 sayfa olur.
Peki diyor ki burada ilk sayfası 10 satırdan oluşuyor her bölümün. Şimdi 12 sayfa ya. Arkadaşlar ilk sayfası 10 satırmış. O zaman birinci sayfa 10 satırsa 10 çarpı 25 bölüm vardı. 25. Her satırda 80 harf varmış. 80 ile çarpıyorum. Geri kalan 11 sayfada ise 11 sayfada şöyle bir durum varmış. 11 çarpı 25 bölüm var. Her sayfada 40 satır. Her satırda 80 harf varmış. Bunların toplamını istiyor benden. Bunları topladığımda her ikisinde de dikkat ederseniz 25 çarpı 80 sayısı var. Ben ortak paranteze almak istiyorum onları. 10 artı 11 çarpı 40. Burası ne oldu? 450. Burası ne olur? 200. Bu iki sayıyı çarptığımızda 2000 eder. 2 çarpı 4000'e 900. O zaman 9 çarpı buradan 10 üzeri 5 sayısını elde ederiz. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Vakit kaybetmeden dördüncü sorudayız. Dördüncü soruda şunları iyicene incelediğimizde şuranın 7 ve şuranın 7,5 oldu. Yani birinci şırınga 7,5 mililitre var. 2 buraya 3. 3'e denk geliyor. 3 mililitre var. Aradaki fark 4,5 mililitre. Aradaki fark 4,5 mililitre. Diyor ki 3 şişe eşit dolduruyor. 3'e böleceğiz. 4,5'u 3'e böldüğümüzde 1,5 mililitre çıkar. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Geçiyorum 5. soruya. 5. soruda diyor ki bunlar ardışık tam sayılar. Arkadaşlar ardışık tam sayılar arasındaki fark tek sayı olur. Ardışık tam sayı arasındaki fark tek sayı olur. Peki bu ikisinin arasındaki fark da çift olur. Dolayısıyla A artı D'den A artı E'yi çıkarttığımızda D eksi E eşittir tektir. Şimdi D eksi E ile D artı E fark etmiyor. Sonuçta çift farkı tekse toplam da tektir. Dolayısıyla üçüncü madde doğru. Şimdi geldik A artı B artı C'den A artı E'yi çıkartalım. A'lar birbirini yok eder. A artı B artı C'den A artı E'yi çıkartıyoruz. A'lar birbirini götürür. A artı E'yi çıkartıyoruz arkadaşlar. Elimde B artı C eksi E kaldı. Peki baştaki ve sondaki arasındaki fark nedir? Çifttir.
Burada da yine aynı şekilde artı ve eksi farkı yok. Dolayısıyla ikinci maddenin de çift olduğunu söyleyebiliriz. Burada ise A hakkında herhangi bir bilgiye ulaşamayız. A her şey olur. Tek de çift de olabilir. Dolayısıyla şu birinci maddede bir yorum yapamıyoruz. Kesinlikle doğrudur diyemiyoruz. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Hemen 6. soruya geldik. 6. soruda bir çıkarma işlemi verilmiş. Çıkarmanın tersi toplamadır. Bu ikisini topladığımda bu baştakini verecek. Yani alt alta yazayım ben. Daire, kare, üçgen, üçgen, yıldız, daireyi topladığımda hepsi yıldızı verecek. Arkadaşlar burada yıldızla kareyi toplamış. Demek ki kare 0. Kare 0 oldu aşikar. Şimdi üçgenle daireyi topladığımızda yıldızı verecek. Üçgenle üçgen artı daire eşittir yıldızı verecek. Yıldızı verecek. Üçgene 1 verdiğimizde buna 2 verdiğimizde bu 3 olur. Bu sayıları arttırdığımızda buna 3 verdiğimizde bu 4 olur. Buna 4 verdiğimizde bu 5 olur. Böyle böyle 9'a kadar bu değerleri yazabiliriz. Peki 3'ten 9'a kadar sayıların toplamı ne olur? 1'den 9'a kadar sayıların toplamı 45'tir. 3'ten olursa 42 olur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Evet, 7. soru. 7. soruda diyor ki A sayısı ATL 4 kilo nohut, 10 kilogram pirinç ve 15 kilogram mercimek arkadaşlar. Bunlar pozitif tam sayılar veriliyormuş. 44 elde edebilir miyim? Bakalım. Eğer ben bu mercimek 2 kilo seçersem 30 olur. Bunu 1 kilo seçersem 40. Bunu da 1 kilo seçersem 44. O zaman birincisi 44'ü elde edebilirim. Peki bu çift sayı bunlar. Demek ki bu 15 çift sayıyla çarpacağım. Eğer ben bunu 2 kilo seçersem yine 30. Bunu 3 kilo seçtiğimde 30, 60. Bunu da 3 kilo seçtiğimde 12, toplamı 72. Bunu da elde edebilirim. Ama 50'yi elde edemiyoruz. Yani 30, bunu 2 seçtiğimde 50 olur. Olmaz. Dikkat ederseniz olmaz. 1 ile 3 doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Şimdi 8. soruya geldik. 8. soruda çok basit bir soru. Soruyu okuyorsunuz. 1, 3, 5, 7. Hiçbiri doğru yerde kullanılmamış. Dolayısıyla bakın 1'e bakalım. 1, birler basamağında, yüzler basamağında ve binler basamağında. Hiç onlar basamağında kullanılmamış. O zaman onlar basamağındaki 1 olan yerler doğru cevabım olabilir. Bu üç şıkta var. Birler, Onlar basamağı 1. Peki 3'e bakalım. Birler basamağında var. Onlar basamağında, yüzler basamağında. O zaman binler basamağında 3 yok. Demek ki 3 binler basamağında. 3'ün binler basamağında olduğu şık E seçeneğidir. Hemen geçiyorum 9. soruya. 9. soruda arkadaşlar burada bir tanım verilmiş. A B'den küçükmüş. Bir de diyor ki A sayısına olan uzaklığı B sayısına olan uzaklığından küçükmüş. Şimdi bir sayı doğrusu mutlak değer sorusu bu arkadaşlar. Şimdi A B'den küçük M 13. Buraya da 13 yazalım arkadaşlar. X'i buradan seçtiğimde şimdi bu aradaki fark x eksi m küçük olacakmış x eksi 13'ten. Tanımda öyle demiş. Şimdi x m'den büyük olduğu için burası direkt x eksi m olarak çıkar. X 13'ten küçük olduğundan dolayı bu eksili dışarı çıkar. Eksi x artı 13 olur. Buradan gerekli işlemler yapılırsa 2x, m'yi bu tarafa atarsak m artı 13 olur. Yani x dediğimiz şey m artı 13 bölü 2. Kaç tane sayı varmış? 9. Şimdi pozitif sayı dediği için 1'den 9'a kadar 9 adet, demek ki bu 10'dur ki 10 olmalı ki 1'den 10'a kadar 10'dan küçük sayı 9 adet olsun. M de buradan ne çıkar? 7 çıkar. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Geçiyorum 10. soruya. 10. soruda arkadaşlar dikkat ederseniz F5 ve G5 birbirine eşit. F5 G5'e eşit. F-3 G-3'e eşit. Dolayısıyla bunlar eşitse burada şu yorum yapabiliriz. Fx Gx'ten büyüktür kesinlikle. Birden büyük olabilmesi için fx büyüktür gx. F fonksiyonunun grafiğinin G'den büyük olduğu yerde dikkat ederseniz burası. G burası, F burası arkadaşlar. Dolayısıyla bu aradaki sayılar için F fonksiyonu G fonksiyonundan daha büyük. Kimler için? Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 ve 4 sayıları için. Bunlar toplanınca gider. 3, 4 daha 7. Doğru cevabımız D seçeneğidir sevgili gençler.